Arkadaşlar merhabalar. Ee, bir YouTube videolarıma biraz ara vermiştim. Tekrar başlamaya karar verdim. Tabii bizim köpekler ee, sessiz olurlarsa inşallah <laughs> anlatacağım bir şeyler. Şimdi ee, bugün mahallemdeyim. Mıdık'a geldim. Mıdık mahallesindeyim. Burada bizim ee, yol üzerinde Tostçu Mahmut'la başlayacağız bugünkü YouTube videoma. Şimdi geldim burada böyle bir ağaçlara bir bakayım dedim. Dutlarımız da olmak üzere. Daha kırmızı aslında. Bunlar siyahlaşması gerekiyor. Var mı? Kaan görüyor musun? Hiç var mı? Ha?
Görmüyorum Ender abi.
Yok mu? Şöyle şunlar tam kırmızıya döndüğünde aslında şey siyaha döndüğünde yani yenilecek kıvama gelecek tabii. Ben bunu dayanamayacağım. Biraz ekşi de olsa. E, sezonun ilk dutunu yiyoruz. Bayağı tatlıymış yalnız. Bu arada bundan sonra videolarımızı Kaan'la beraber çekeceğiz. Şimdi ben size Kaan'ı da göstereceğim birazdan. Ee, onu da Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Kaan'ın kadrajı. Bir de yemek hesabın var değil mi senin? O da yemek kadrajı.
Evet. Yan, yalnız Kaan'ın kadrajı.
<laughs> Kaan'ın kadrajı. <laughs> Kaan'ın kadrajı o zaman, tamam mı?
Aynen.
O ekranda yazacak, biz onu şuraya bir yere yazarız, tamam mı Kaan? Ee, hep böyle yapıyorlar ya YouTube videolarında.
Yazarız Ender abi.
Bak şurada yazıyor veya şurada yazıyor.
Şurada yazıyor. <laughs>
Biz onu yazarız. Benim Instagram hesabımı da yazarız oraya. Senin Instagram hesabını da yazarız. Ama bir sefer mahsus seninkini yazarız.
Tamam anne.
<laughs> Neyse arada bazı kıyaklar geçerim ben sana. <laughs> Kaan'ı da takip edin Instagram'dan. Ee, bizim videolarımız bundan sonra Kaan'a teslim. Hepsini kendi hazırlayacak. Evet işte bizim videolarımızı çekecek olan arkadaşımız Kaan. Ee, Instagram'da da takip etmeyi unutmayın. Şurada bir yerde ismi yazacak şimdi.
Aynen şuraya bir yere <laughs> ekleriz Ender abi.
<laughs> Şuraya bir yere yazacağız biz onun ismini. Ee, bu ilk videomuz, yani daha ikimizin beraber ilk videosu değil mi?
Daha aynen ikimizin ilk videosu.
Onun için daha şeyi nereye koyacağımızı hesaplamadık.
Aynen onları zamanla görürsünüz zaten.
Şuralara bir yere. <laughs> Kaan'ı da takipte kalın.
Takipte kalın. <laughs>
Tabii benim Instagram videolarımı da, e, YouTube videolarımı da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
O zaman gidelim Ender abi.
E, Bey Mahallesi'ne geldik. Tostçu Mahmut'tayız. Meşhur ütü tostunu yiyeceğiz. Bakalım güzel bir tost yapacak şimdi bizlere. Bir izleyelim bakayım nasıl bir tost yedirecek. Böyle yumurtalı, sucuklu, bol acılı bir tost yiyeceğiz. Anılcığım kolay gelsin.
Hoş geldin abi, merhaba.
Hoş bulduk. Ne haber?
Sağ ol Çalışıyorum valla, seni sormalı. Sen nasılsın abi?
Çalışıyorsun, kolay gelsin. Ben bomba gibiyim ya.
Allah iyilik versin abi.
Sağ olasın. Sipariş mi yapıyoruz şimdi?
Aynen abi.
Nedir bunun hikayesi ya Anıl?
Vallahi hikayesi çok uzun bir geliyor abi.
Bize zaten kısa anlat, uzuna gerek yok.
Ya daha önceden
Nasıl başladı? Kaç yılından beri yapıyorsunuz bunu?
ya ben on iki yıl oldu abi.
Sen on iki yıldır buradasın.
Babam babam yetmiş üç yılından belli yapıyor.
Peki sistem hiç değişti mi? Hep aynı mı yaptınız?
Bu hiç değişmedi, hep aynı.
Hep aynı sistem.
Daha önceki sistemde de böyleydi. Şu anda böyle.
Ha.
Hiç değiştirmedik.
Şimdi, şimdi az önce biz Anıl'la sohbet ederken yan tarafta da yeni bir yer aldıklarını söyledi.
Değiştirmiyoruz da.
Şimdi burası duracak ama yanda da açacaksınız değil mi?
Aynen abi. Kısmet olursa yan tarafta da aile yeri oturumlu açacağım.
Şu an yoğunluğa yetişemiyorsunuz diye.
Aynen, yoğunluğa yetişemiyoruz diye bir tezgah daha atılacak. Çift tezgah olacak.
Senin olayın bu acı atıyorum mevzusu mu? Herkesin dilinde o acı atıyorum olayı var Anıl.
Aynen abi. Hem ondan hem bir de lezzetten ötürü abi ya.
Ha? Lezzete lafımız yok canım. Sucuklu yumurta ne yaparsan yap lezzetli olur zaten.
Aynen öyle abi.
İşte acıyı da atıyorsun şimdi yani.
Ay, acısız olmaz abi.
<laughs> Ama onu da bir söyle ya.
Acı. Acı atıyorum abi.
<laughs> Acı atıyorum.
Söyleyeyim abi.
Şimdi olay bu kadar değil mi?
Olay bundan, bundan sonra aynen.
Bunu bir de güzelce şimdi ekmeğin arasına alacaksın. Tek çeşit ekmek mi kullanıyorsun?
Tek çeşit. İşte dükkan açarsak çeşitleri de getireceğiz kısmet olursa.
Yeni yerde mi?
Yeni yerde evet, her şeyi getireceğiz.
Her şey olacak diyorsun.
Her şey olacak A'dan Z'ye kadar.
E orada farklı çeşitlere girecek misin yoksa yine böyle sucuklu yumurta mı sadece?
O, ya orada da girilecek. İşte kaşar, kaşarlı, salamlı, sucuk kaşarlı.
Mesela ben sana bir şey önereyim mi Anıl? Bunu, bunu bir de pastırmalı denesene.
Pastırmayı da getireceğiz.
Güzel olmaz mı?
Güzel olur. Bir ara denedik yani. Yani biz denemeden satmıyoruz. Yani biz yemeden şey yapmıyoruz.
O zaman ilk denemeyi beraber yapıyoruz bundan. Bir dahaki gelişimde, tamam mı?
Tamam mı?
Pastırmalı yumurta yapacağız.
Olur Ender abi. Her zaman bekler. Baş tacısın.
Ona da acı atacak mıyız?
Acısız tost olmaz.
<laughs>
Hepsine acı atarız.
Artık senin elin alışmış değil mi bunlara böyle? Hızlı hızlı yapıyorsun.
Yani alıştı abi aynen. Bazen ya bakmadan bile böyle alıyorum, çekiyorum, bak yapıyorum.
Ya ben, ben, ben kaç senedir geliyorum senin yanına.
Aynen abi.
Hep aynı yani, el hızı hiç değişmiyor.
Şey, on iki yıldır yapıyorum abi.
Bu seneki lezzet festivalimizin de tarihi belli oldu Anıl.
Ee, ona geleceğim.
Seni orada göreceğiz değil mi?
Geleceğim zaten abi. Yani en başta olmayı istiyorum ben abi.
Bir yıkacaksın orayı gibi görünüyor yine.
Aynen abi. Bu sene
Geçen bir önceki senede senin şeyde standın önünde bayağı bir kuyruk olmuştu çünkü.
aynen doğru doğrudur.
Şimdi domates sosu mu atıyoruz ona bir de?
Aynen abi. Salça, domates salçası.
Domates salçası.
Peki bu şu bastırdığın daha önce gerçekten ütüyle mi yapıyordunuz onu?
Daha önceden gerçekten ütüyle abi.
Gerçekten bu bildiğimiz buharlı ütü şeydi mi? Taş e, neydi?
Ha.
Kömürlü ütüler mi vardı o zamanlar?
Yok, kömürlü ütü değil de elektrikliydi. Babamın yaptığı aynı.
Elektrikli ütüyle yapıyordun. Ha.
Ya fişe takılıydı.
Sonra
Altında altında istif dolu ocaklar vardı. İstif dolu şeyler.
sonra teknolojiye ayak uydurdunuz.
Aynen öyle Ender abi.
<laughs> Bu bayağı bir ağır değil mi bu arada?
O kadar da ağır değil ya. üç dört kilo beş kilo kadar şey.
dört beş kilo ağırdır canım. Yani hafif değil yani. <laughs> Sen eline artık o hafif geliyordur.
Devamlı kaldırdığım için alışkanlık yapmıştır abi. Ya dükkan açarsam zaten babamın o zamanlarda fotoğrafları, açma, eski açma ruhsatı hepsini asacağım zaten abi.
Hepsini as duvarlara, güzel olsun tabii canım.
Hepsini fotoğrafını falan büyüttürüp asacağım içeriye. Kısmet olursa dükkanın içine asacağım.
Bu şimdi bitti değil mi bu kadar?
Bu bitti. Bu yarımdı tam.
Şimdi biz onun güzelce bir tadına bakacağız. Değil mi? Şimdi Anıl'da tostumuzu yaptırdık. Bir tadına bakacağız bakalım. Anıl'cım
Şöyle vereyim abi.
gel sen de bakalım yanıma. Bu arada içeceğimiz var mı?
İçecek var abi, ayran var, e, el yapımı şalgam var, kola var.
El yapımı şalgam sizin mi?
O da bizim aynen abi.
E hadi bir tane versinler ya.
Ahmet. Efendim abi. Bir şalgam alayım.
Eyvallah, sağ olasın. Bu arada Anıl'ı işe yolladık. Biraz kalabalık oldu dükkan. Tostu biz burada kendimiz tadacağız. Bir sucuklu yumurta ne kadar güzel olabilirse o kadar güzel işte. İçine acı da girmişse zaten tadından yenmez. Anıl evden şalgam yapmaya başlamışlar. Bu da zaten böyle çocukluğumuzun şalgamına benziyor tadı. Bayağı iyiymiş ya. Ben şimdi tostumu gömeceğim. Videomu beğenme tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.